Bu gördüğünüz dişler Enhydrodon'un yakın bir akrabasına ait. Bakın bu yuvarlak, güçlü ve bunodont denilen diş yapısı sert cisimleri kırmaya yönelik bir adaptasyonun ilk ipucuydu. Ama hiç kimse ne kırdığını tahmin bile edemiyordu.
İşte izotop analizinin ortaya çıkardığı inanılmaz gerçek, bu dev susamuru modern akrabaları gibi balık ya da midye falan yemiyordu. Beslenme profili büyük kediler ve sırtlanlar gibi tamamen karasal avcılara aitti. Yani bu karada avlanan bir susamuruydu.
İşte en kritik nokta da bu zaten. Bu su samuru bugün yaşayan hiçbir tür gibi suya bağlı değildi. Aksine zamanının çoğunu karada, büyük avların peşinde geçiriyordu. Bu da onu tamamen farklı bir canavar yapıyor.
Dişleri et kesmekten çok kemik kırmak için özelleşmişti, tıpkı bir sırtlan gibi. Bu da avının her parçasından iliğine kadar faydalanmasını sağlayan korkunç bir adaptasyondu.
Kısacası aslan boyutunda bir vücut, kemik kıran dişler ve muhtemelen gelincik ailesinin diğer üyeleri gibi şaşırtıcı bir karasal çeviklik. Bu, Pliyosen Afrika'sının en tehlikeli yırtıcılarından biri olmak için mükemmel bir kombinasyondu.